Merhaba arkadaşlar, AYT denemesi 17'deyiz. İlk sorumuz hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda yer düzleminden düşey yukarı yönde V0 burada unutulmuş arkadaşlar, hemen yazıyoruz. V0 ilk hızıyla fırlatılan M kütleli K cismi için Emre, Emine ve Kerem öğrencilerin yorumları aşağıdaki gibidir. Buna göre diyor hangi öğrencinin yorumu doğrudur? Evet, biz atış hareketlerinde yukarı yönü arkadaşlar artı olarak kabul ediyoruz. Aşağı yönü de eksi olarak kabul ediyoruz. Ve yer çekimi aşağı yönde olduğu için G'miz de eksidir, unutmayalım. Evet, yukarı çıkarken ivme artı G'dir. G her zaman eksidir. Aşağı yukarı fark etmez. Emre'nin ifadesi yanlış. Aşağı inerken hız vektörü eksidir. Evet, eksi ve sıfırdır. Yani tam çarpma anında ve sıfır olur arkadaşlar. Onu kastetmiş büyük ihtimal. Tam çarpma anında ve sıfır hızına ulaşır. Ama şöyle diyebilirsek aşağı inerken hız vektörü her zaman negatiftir diyebiliriz. Eksidir. Bu doğru. Bunu kastettiği için doğru. Kerem maksimum yükseklikte ivme sıfır. Maksimum yükseklikte hız sıfır. Okey. Ama ivmeye kim sebep oluyor? Ağırlık arkadaşlar. MG'den dolayı, ağırlık kuvvetinden dolayı cisim G ivmesini kazanıyor. Dolayısıyla cismin ağırlığı yok olmadığına göre ivme hiçbir zaman sıfır olmuyor. İvme, bir de şunu da diyebiliriz. Yani ivmeyi kim sağlıyor? Dünyanın çekim kuvveti. Dünyadan uzaklaşmadık ki. Dünya yüzeyindesiniz. Dünya hala size çekim kuvveti uyguluyor. O halde ivme hiçbir zaman sıfır olmaz. Sadece Emine doğru. Cevabımız B seçeneği olur burada arkadaşlar. İkinci soruda sürtünme katsayısının sabit ve K olduğu şekil 1'deki yatay doğrusal bir yolda M kütleli K cismi V ilk hızıyla fırlatıldığında D kadar yol aldıktan sonra duruyor. Şekil 2'de iki yolda 2M kütleli L cismi 2V hızıyla fırlatıldığında D kadar yol aldıktan sonra durduğuna göre, yine D kadar yol aldıktan sonra durduğuna göre diyor, sürtünme katsayısı hangisi olmalıdır? Şimdi arkadaşlar nedir? Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Burada bir kinetik enerjisi var. Bakın kinetik enerji neye eşitti? Şuraya formülü yazıyorum. EK eşittir 1 bölü 2 mv kare. Bunun enerjisine E diyelim. Bunun enerjisi ne olur? Hızın 2 katını aldık 4. Kütlenin de 2 katını aldık 8. O zaman bunun enerjisi de 8E olur.
Bu arada kim iş yapıyor? Sürtünme iş yapıyor. Burada kim iş yapıyor? Sürtünme iş yapıyor. O halde sürtünmenin yaptığı iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Burada ne kadar değişti enerji? E kadar. Yazıyorum bakın, sürtünmenin yaptığı iş derken Fs çarpı uzaklığımız D ne kadar enerjimiz E. Bunu da açıyorum. K çarpı mg çarpı D eşittir E. Birinci durumu yazdım arkadaşlar. İkinci durumda enerji ne kadar değişti? 8E. Sürtünme kuvveti farklı. Bakın burada Fs üssü çarpı D eşittir 8E. Bunu açıyorum buradan arkadaşlar. K çarpı ama K üssü. 2mg çarpı D eşittir 8E. İkileri sadeleştirsek burada 4E kalır. 4E yerine şu değeri koyarsak K üssü eşittir 4K çıkar. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi V0 yatay hızı ile yatay atış ile fırlatılan taş yere T sürede ulaşıyor. Taşın yatayda aldığı yol R olduğuna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Önce yatay atışta H'ı bir hesaplayalım. H eşittir 1 bölü 2 G T kare. R'yi hesaplayalım. R eşittir V0 çarpı T arkadaşlar. Evet. Ortamın çekim ivmesi artarsa taşın yere varma süresi azalır. Aynı yükseklikten daha büyük bir G ile atılırsa evet T'miz azalır. Doğru arkadaşlar. Ortamın çekim ivmesi azalırsa taşın yatayda aldığı R artar diyor. Bu azalırsa T artar. T artınca da V0 sabit olduğu için R artar. Doğru. Ortamın çekim ivmesi artarsa taşın yere çarpma hızı artar diyor. Bakın potansiyel buradaki cismin önce MGH'ı vardı. Artı 1 bölü 2 MV0'ın karesi enerjisi vardı. Eşit olacak. 1 bölü 2 MV kare yere çarpma süresi hızı olacaktı. G artarsa bakın burada ne yapıyor? İlk enerjisi artıyor. Dolayısıyla daha fazla bir hızla yere çarpmış oluyor arkadaşlar. Bu da doğru. Ama cevaplarımızda herhalde bir yanlış oldu. Biz buraya 1'i de ekleyelim. Cevap E seçeneği olsun. Dördüncü sorudayız. İki hafif elementin nükleer reaksiyonlar sonucu birleşerek daha ağır bir element oluşturması olayına nükleer füzyon denir. Buna göre verilen tepkilerden hangisi füzyon tepkimesidir? Gördüğünüz gibi iki hidrojen birleşerek helyuma dönüşmüş. Evet, bu bir füzyon tepkimesidir. Hafif elementler daha ağır bir elemente dönüşmüş. Bunlarda parçalanma var bakın arkadaşlar. Bunda parçalanma var arkadaşlar. Bunda da parçalanma var. Bunda da birleşme var ama iki hafif element diyor. Alüminyum ağır bir element, helyum ağır bir element birleşerek daha ağır bir element oluşturuyor. Artı burada ışıma da yapılmış. Dolayısıyla bu değil, cevabımız A seçeneğidir.
Evet, 5. sorudayız. Michelson işte Marly deneyinde arkadaşlar düzeneği şekildeki gibi tasarladılar. Girişim ölçer düzeneğinin aşamaları aşağıdaki gibidir. Buna göre girişim ölçer düzeneğinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, deneyin yapılışını anlatmış burada arkadaşlar. Görüyorsunuz bir ışık diyor. Kaynak çıkan ışık demeti ilk olarak ışık ayırıcısına gelir. Işık demeti ışık ayırıcısından iki farklı yola ayrılır. Biri X'e, biri Y'ye. Bakın bakın. Sonra buradan Y'den ve X'ten yansıyan ışınlar diyor arkadaşlar bakın. Işınlar aynalardan yansıdıktan sonra ışık ayrıcısına geri dönerler. Bakın Y'den dönen tekrar buraya geldi. X'ten dönen de bakın tekrar oraya geldi. Ne oldu burada arkadaşlar? Bir girişim deseni oluşturuldu. Bu girişim deseni bakın ışık farklı iki doğrultuda geliyor. Evet, dünyanın dönme yönüne veya dönme yönüne dik olarak hareket eden iki ışın düşünün, ışık düşünün. Bunlar eğer ışık uzaydaki var olduğu düşünülen esir maddesinden etkilenseydi buradaki girişim deseninde bir farklılık oluşacaktı. Oluşmadı. Bu farklı yerlerde, dünyanın farklı yerlerinde ve farklı zamanlarda yapıldı ve bu girişim deseninde herhangi bir sapma görülmedi. Dolayısıyla bu deneyin amacı uzayda esir maddesi var mı yok muydu? Onun ispatıydı. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 6. sorudayız. Bir saat şekildeki gibi üretece bağlanarak yükleniyor. Üreteç sağaca bağlıyken sağacın levhalarının yüzey alanı artırılırsa. Evet, bir sağacımızın sahası epsilon A bölü D'den bulunuyor arkadaşlar. A'yı artırırsak C artar. Peki sağacın sahası artıyor. Doğru. Potansiyel fark üreticiye bağlı olduğu için artmaz kesinlikle. Depolanan enerji. Enerji neydi arkadaşlar? Q V bölü 2'dir. Peki Q artar mı? Q neydi? V çarpı C'ydi. V sabit. C artıyor, Q artıyor. Q artıyor, V sabit, enerji artar. Doğru. Yük miktarı, evet buradan söyledik. V sabit, C artıyor, yük miktarı da artar. Kapasiteyi artırdıkça buradaki üreticimiz daha çok yük üretecek, gönderecektir oraya. O halde cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Civa atomlarının bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Civa atomlarını taneciklerden hangileri uyarabilir? Hatırlayalım. Fotonun uyarabilmesi için enerji seviyesiyle birebir örtüşen enerjisi olması lazım. Elektronun uyarabilmesi için en az enerjisi birinci uyarılma seviyesi olan N2'deki 4.86'dan büyük olması lazım. En azından bunun altındaki elektronlar da atomu uyaramıyor.
Foton 10.10 hayır, birebir değil, uyarmaz. 7 elektron, 7 EV'lik elektron, evet bunun ilk uyarma enerji seviyesinden yüksek olduğu için uyarır, doğru. 6.67 foton, evet tam birebir uyduğu için uyarır, doğru. 4.6 elektron aşağıda olduğu için uyaramaz. 2 ve 3 cevabımız B seçeneğidir. 8. soruda sürtünmesi önemsiz bir masa üzerinde eksene bağlı L uzunluğundaki bir ipin ucunda M kütleli omega açısal hızıyla dönmektedir M kütlesi. İp giderek eksen etrafında dolandığı anda cismin açısal hızı omega, eylemsizlik torku I ve açısal momentum L zamanla nasıl değişir? Eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R kare. Kütle değişmiyor. Etrafına sarıldıkça ipin boyu kısalıyor, R azalıyor. Bu azalır o halde hocam. Yani eylemsizlik momenti, torku azalır. Evet, açısal hızla arkadaşlar L'yi bulabilmek için açısal momentumunun korunup korunmadığını düşüneceğiz. Açısal momentum ne zaman korunur? Dışarıdan bir kuvvet tork oluşturursa, yani cismin üzerindeki bir kuvvet tork oluşturursa, cisim üzerinde bir kuvvet oluşuyor, gerilme kuvveti. Ama gerilme kuvveti T'nin bakın doğrultusu dönme noktasından geçiyor. Tork oluşturmuyor. O halde L sabit. L değişmez diyeceğiz. Yani açısal momentum değişmez. Peki bu sabit. Ne demiştik? I azalır. O halde omega da artar. Artar, değişmez, azalır. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 9. sorudayız. Yay sarkacı ve basit sarkacın uçlarına M kütleli cisimler asılarak dünyada salınım hareketi yaptırılıyor. Bu sarkaçlar kütlesi dünyanın kütlesinin yarısı. Yarıçapı da dünyanın ortalama yarıçapının kütlesinin yarısı. Evet, iki katı olan bir gezegene götürülürse sarkaçların frekansları sırasıyla F1 ve F2 nasıl olmaktadır? Nasıl F2 olmaktadır diyor. F1 ve F2'nin ilk duruma göre nasıl değişmiş olabilir? Önce yay sarkacının periyoduna bakalım arkadaşlar. Yay sarkacı 2pi m bölü k tam ek. Peki sarkaç, basit sarkaçınki ne oluyor? Basit sarkaçınki 2pi L bölü G. Demek ki G'den etkilenen sarkacımız. Bununki değişmez. F1 değişmez. Bunları eleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki G'nin değeri nedir? G büyük G çarpı M bölü R kareydi arkadaşlar. Dünya yeni gezegenimizde kütle yarıya inecek.
R 2 katına çıkacak. Karesini alıyorsunuz. Burada ne oluyor bakın. Burası 8 gelir. G bölü 8. Yani G'miz azalıyor. G'miz azalınca arkadaşlar ne oluyor? Periyodumuz artıyor. Sarkacın periyodu artıyor. Peki periyotla frekans nasıldı? 1 bölü T idi. Evet, bu artıyorsa o zaman azalır. Cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 10. sorudayız. Evrenin oluşumuyla ilgili ortaya konan teorilerden biri ve en güçlüsü olan büyük patlama teorisinin dayandığı bilimsel bilgiler verilmiştir. Buna göre bu bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Hubble'ın gözlemleri sonucu galaksilerin hızının dünyaya olan uzaklıkları ile doğru orantılı olduğu sonucu varılmıştır. Evet arkadaşlar, Hubble yasası dediğimiz bir yasa var ki o arkadaşlar şöyle ifade ediliyor. V, bu galaksilerin hızı V eşittir H çarpı D deniyor burada arkadaşlar. H gök adanın radyal hızı diyoruz. D uzaklaşma miktarı. H de Hubble sabitidir. Yani bu bakın yaklaşık olarak 7 kilometre bölü saniye şeklinde verilmiştir. Evet, bu Hubble yasası evrenin genişlemesini desteklemekte. Yani büyük patlama teorisini de desteklemektedir. Galaksilerin dünyaya gelen ışımalarının frekansının kırmızıya kayma gözlenmesidir. Evren genişlemektedir. Şişirilen bir balon gibi. Yani gök adalar, galaksiler birbirinden uzaklaşmakta, yıldızlar birbirlerinden uzaklaşmaktadır. Doppler etkisini hatırlayalım. Bir kaynak, dalga yayan bir kaynak bize doğru gelirken, mesela ambulansı düşünün. Ambulans bize doğru gelirken ses dalgalar birbirlerine yaklaşıyor, frekans artıyor. Dolayısıyla biz ne yapıyor? Dalga boyu küçülüyor. Tiz ses tiz duyuyoruz. Uzaklaşırken dalgaların arasında mesafe artıyor, frekans düşüyor, daha kalın bir ses duyuyoruz. Işık için de böyle. Işık bize doğru kaynak geliyor olsaydı dalgalar birbirine yaklaşacak, frekans artacak, daha yüksek frekanslı dalgalar görecektik. Mor mesela, yeşil gibi. Ama ışık kaynağı bizden uzaklaşıyorsa evren genişliyor ya, ışık kaynağı dalgalar arasındaki ara açılacak, frekans düşecek. Dolayısıyla daha az enerjili, daha büyük dalga boyu göreceğiz. Yani kırmızıya kayma olacak. Bu da doğrudur arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Atom çekirdeğindeki tanecikler veya elektromanyetik ışımalar yayarak kendiliğinden parçalanması. Hayır, Big Bang'le alakası yok. Radyoaktivite ile ilgili bir durum. 1 ve 2 cevabımız C seçeneği olur.
Evet arkadaşlar, 11. Soru bir sisteme etkileyen dış kuvvetler sıfır ise sistemin çizgisel momentumu korunur. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur? Bir tüfek ateşlendiğinde tüfekle merminin momentumları eşit ve zıt yöndedir. İlk momentum sıfırdır ateşlenmeden önce. Evet, mermi hızla ayrılırken bir momentumu var. Onun momentumunu dengeleyebilmek için tüfeğin de zıt tarafta aynı momentuma sahip olması gerekir. Bu doğru arkadaşlar. İki blok arasına bir yay koyup sıkıştırıldıktan sonra bloklar serbest bırakıldığında kütle merkezi ağır olan bloğa doğru yaya kayar. Çünkü ilk momentum sıfır. Birbirlerini ittikleri zaman momentumları yine aynı tüfek ve mermi olayında gibi eşit çıkmak zorunda. Ama ağır cisim daha yavaş hareket edeceği için kütle merkezi ağır cisme doğru kayar. Doğru. Bir otomobille kamyonet çarpışıp kenetlendiğinde kamyonun kaybettiği momentumu otomobil alır diyor. Arkadaşlar burada momentumdaki değişimleri eşittir demesi lazım. Yani kamyonetin momentumdaki değişimle otomobilin momentumundaki değişim eşittir demek zorunda. Bu şekilde ifade yanlış olmuş oluyor. 1 ve 2 cevabımız D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 12. sorudayız. Bugün maddeyi atomik boyutlarda inceleyip işlemek fikri ve uygulamaları bilim ve teknolojiye yeni boyutlar kazandırmıştır. Gelecek yüzyılın teknolojisi diye adlandırılan bu gelişmeler nanobilim ve nanoteknoloji dönemini başlatmıştır. Bu gelişmelerin fizik bilimiyle doğrudan ilişkisi vardır. Özellikle fiziğin alt alanlarından olan katı hal fiziği üzerine yapılan çalışmalar sonucunda elektronik ve nanoteknolojik alanlar ortaya çıkmıştır. Bu nedenle fizik ve teknoloji arasında bilimi birbirini tamamlayan bir ortaklık vardır. Birinde oluşan gelişme diğerine yenilik olarak insanlığa ulaşır. Nanobilimin doğada karşılığı vardır. Doğadaki nano malzemeler artık yapay nano yapılar bulunduklarından sonra anlaşılmaya başlanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal nano yapıya örnek olarak gösterilemez? Örümceğin ağlarından daha sağlam, bakın, ipler elde edilerek böyle siperler, yani yelekler, kurşun geçirmeyen yelekler elde edilmiştir. Evet, buradaki ipek böceğinin kozası geçirgenlik sağladığı için bundan da Alzheimer hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçlar üretilmiştir. Burada yok arkadaşlar, ışıklanma, aydınlanma ile ilgili herhangi bir şey göremiyoruz. Buradaki kelebeğin kanatlarındaki, bakın buradaki kelebeğin fotovoltaik güneş pilleri buradan esinlenerek yapılmıştır. Buradaki kir tutmayan boyalar, bunlar da lotus çiçeğinden esinlenerek yapılmıştır arkadaşlar. Ve burada dediğimiz gibi C'de yok. Daha farklı örnekler, mesela kertenkelenin ayak tabanları incelenerek yeni nesil yapıştırıcılar elde edilmiştir arkadaşlar.
Evet, cevabımız C seçeneği olur burada. Evet, 13. sorudayız. Şekildeki sonsuz uzunluktaki K telinden belirtilen yönde sabit I akımı geçmektedir. K telinin yanında bulunan sayfa düzlemindeki iletken L telinde R direnci bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? L teli artı yönünde ötelenirse R direncinde akım oluşmaz. Sonsuzluktaki telimizin sağ tarafında arkadaşlar içeri doğru bir manyetik alan oluşur. Sağ el kuralıyla sol tarafında da dışarıya doğru bir manyetik alan oluşur. Telden uzaklığım telin manyetik alanı K 2I bölü D'dir arkadaşlar. Akım sabit. Uzaklık da sabitse buna paralel olarak hareket edince manyetik alan değişmez. Manyetik alan değişmeyince akı değişmez. Akı değişimi indüksiyon akımına sebep oluyordu. Dolayısıyla akım oluşmaz, doğru. Artı yönde ötelenirse bir yönde akım oluşur. Artı yönde ötelendiği zaman buradaki akı azalacak. Çünkü manyetik alan azalıyor. Manyetik alan azalınca akını da yazıyorum formülünü, B çarpı A. A sabit, B azaldığı için akı azalacak. Aynı yönde akı oluşturmak zorunda. Akıyı sabit tutmak zorunda telimizdeki indüksiyon EMK'sı. Dolayısıyla bir yönünde akım sağ el kuralıyla yaptığımızda bir yönde akım dolanırsa saat yönünde manyetik alan içeriye doğru olur. Bu da doğrudur. L teli Y ekseni etrafında döndürülürse R direncinde iki yönde akım oluşur. Evet, döndürelim arkadaşlar. Şu an üzerinden geçerken bakın bu şekliyle düşünün. Maksimum bir manyetik alan var. Maksimum bir manyetik alan. Çevirdiğimizde manyetik alan ne olmuş olacak? Bakın azalmaya başlayacak. Çünkü tam içerisinden geçiyor. Biz bu telimizi yukarı doğru çevirdiğimizde buna paralel, manyetik alana paralel duruma gelmeye başlayacak. Azalacak. Azalınca da ne yapacak arkadaşlar? Bunu desteklemek zorunda, biraz önceki gibi azalınca desteklemek zorunda. Desteklerken de ne olur? Aynı yönde manyetik alan oluşturur. Doğru. Ve bir yönde akım oluşur. Fakat daha sonra dik sıfırken bu sefer de artmaya başlayacak, değil mi? Sıfırken paralel oldu. Sıfırdı. Artmaya başlayacak. Azaltmak isteyecek. Dik olduğunu düşünüyoruz. Sıfırdı. Akı sıfırdı. Artacak üzerinde. O da azaltmaya çalışacak. Bu yönden de ters yönde bir manyetik alan oluşturacak. O zaman da iki yönünde oluşur. Yani olabilir dediği bu. Her iki tarafta da hani sürekli döndüğü için sıfırdan önce maksimuma, sonra maksimumdan sıfıra düşme durumu olduğu için iki yönünde de oluşabilir. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar.
Evet, 14. sorudayız. Son sorumuz şekli gibi hareket halinde olan asansörün içindeki Akif elindeki çantayı bırakıyor. Bu durumda asansör dışındaki Furkan Akif'in çantasının yere düşmediğini gözlemliyor. Hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar düşünelim. Asansörümüzün önündeki çantayı yukarı doğru, şöyle çantayı dışarıya alalım. Dışarıya doğru, yukarı doğru bir F kuvvetimiz var. Bunu tutmak için. Aşağı doğru da ne var? Üzerinde bir MG'miz var şimdi. Eğer asansör serbest bırakıldığı anda aşağı doğru G de düşmektedir. G ivmesiyle düşmektedir. O halde bakın cisim üzerindeki F neti yazalım. Cisim üzerindeki F yukarı aşağı gittiği için MG eksi F eşittir F netten MA. Bu da G ivmesi olduğuna göre bunu karşıya at. F eşittir 0. Yani çantayı tutan kuvvet 0 olacaksa çanta ne olacaktır? Bıraktığınız yerde kalacaktır. Evet, serbest düşme doğru. Asansör aşağı yönde G ivmesiyle hızlanmaktadır demesi, bu da doğru. Çünkü serbest düşme halindeki cisimlerin de aşağı doğru G ivmesiyle, yani yer çekimi ivmesiyle hızlanır. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Diğerleri olmayacak. Bakıyoruz cevaplarımıza 1 ve 3 yok arkadaşlar. Biz şunu yapalım şöyle. Buraya 3 koyalım. Bunu silelim. 1 ve 3 diyelim. Cevabımız B seçeneği olsun.